Merhaba arkadaşlar, bugün Merge Tactics'te nasıl kupa kasacağını göstereceğim, yani Clash Tactics'te. Ee, dilerseniz size hangi taktikleri kullandığımı video içerisinde canlı bir şekilde göstereceğim. Ben genelde Goblin, Suikatçı ve Hortlak yapıyorum. Çok iyi oluyor yani. Şimdi başlıyoruz. Goblin'in yanına tabii ki Hortlak'tan dolayı Dev İskelet alacağım. Kulemden dolayı ilk iki turu kaybediyorum ve sekiz parayla birlikte çok fazla bir şekilde öne geçerek win alıyorum ben genelde. Bakalım bu el olacak mı, gene aynı şekilde başarılı olabilecek miyim? Burada mızraklı Goblin'i alıyorum. Goblin kompunu açıyorum. Kraliyet Hayaletini de aldım. Hortlak ve Suikatçı kompunu açmak için. Yani burada Kraliyet Hayaleti kalsın. Zaten yenileceğimiz için. Kraliyet Hayaleti win alıyor o yüzden. Şundan da yerini değişeyim mi? Bilinçli bir şekilde lose aldım tekrardan. dört para ekstra geldi. Allah bereket versin. Şimdi yükseltmeleri yaparak adamlara nokta atışı bir şekilde yenme vakti. Kral da geldi beleş. Hop, suikastçıyı de üç yaptık. Dev iskelet beklesin. Bir level zaten, sıkıntı yok. Nokta atışı kolay bir win böylelikle geldi. Bundan sonra beni yenebilene Royal Pass veriyorum. Yani bu el yüzde yüz win. Kralı, Hortlak'la iskelet kralı pek kullanmayacağım. O kalsın. Onu satarız zaten. Zararımız bir altın olur. Burada aslında üçe gidebilirim. Ama gerek yok. Şimdi birazcık kalsın. Soylu açacağım. Prens Prens'in soylu ve e, savaşçı gücüyle. Yani gördüğünüz üzere adam hiç hasar yememiş. Ya bunu yine nokta atışı yeneriz. Kolay bizim için. üç level mızraklı goblinimiz var. Yani benim adım nokta atışı Yakup Bra. Bilen bilir.
Prensi çektim hemen. Savaşçı ve soylu buff'ını açtım. Barbar Kralı iki yaptım. Bisiklet Kralı iki yapsam da satacağım, gerek yok. Goblin üç yaptım hemen. Prens iki yaptım. Başka buradan Valkyrie alalım. Goblin verelim, belki dört olur. Mızraklıyı aldım. Ankara Dayat'ını hemen yükselttim, iki yaptım. Burada dev iskelet kalsın. Yani gördüğünüz üzere nokta atışı bir win daha. Ya ben nokta atışı adamlara girmeyi, yenmeyi çok severim. İki tane üç levelim var ya. Kim beni yenecek ama. Şimdi bu Elliot çakalıyla birebir kaldık. Bu adamı kolayca yenerek win almayı hedefliyorum şu an. Buradan bombacıyı kullanmayacağım zaten. Okçuyu da kullanmam. Satalım. Aha, Prens'i üç yapalım. Prens'in üçü de kol gibidir yani. Güzel hocam. üç tane üç levelim var şu an. Ya kolay bir savaş benim için. Bu adamı yendik. Dev iskeletin bombasını öldürdüler zaten. Çat. Bir tur daha kaldı. Bir tur daha benden dayak yiyecek. Onu beklesin. Dev iskelet üç mü olacak? Yanlış mı gördüm? Of, dev iskelet üçün bombası da fecidir ama ha. Valkür çekelim. Kalsın hocam ya. Şimdilik yükseltilebilecek yok. Dev iskeletin bombasına çok güveniyorum. Tüm haritayı kaplayacak. Arkada üç kişi vuruyor mallar. Şimdi patlayacak. Patlayacak. Bam. Of. Oy. Feciydi. Ya arkadaşlar böyle kolay win alabilirsiniz. Kolay bir win'di. Kutumu açayım hemen. Zaten bir yıldız şaşmaz. Şanssız biriyim. Klanımda Loi YouTube arkadaşlar, beklerim. Hoşçakalın.